Merhabalar arkadaşlar. Temmuz ayı bonus açılımı için buradayız. Bilmeyenler için bu bir zen açılımı olacak. Bonus açılımları zen açılımı olarak yapıyorum. Bu şekilde rehberlik istiyorum. Çünkü çok şifalı, çok nokta atışı bir harita mahiyetinde rehberlik sunma kabiliyetine sahip olduğu için zen açılımıyla devam ediyoruz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarım için olabilecek en güçlü, en şifalı, en efektif, en sevgi dolu ve destekleyici yardımı ve rehberliği sunmaları için ruhsal rehberlerimden ve meleklerimden yardım talep ediyorum. Yengeç Burcu, kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarım için. Temmuz ayı. Şimdi burada 3 tane kart var. Şimdi şu, şu ve şu. Bu tutunuyor dursun orada arkadaşlar. İçime sinmedi. Bir tane de enerji kartı isteyeceğim. <clears throat> Onu okuyacağım size. Okuyacağım. Bir yön tayini gerekiyor belli ki. Bir yön tayini gerekiyor belli ki. Evet, zaten görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar okumanızın göbeğinde Temmuz ayı şu andan itibaren açığa çıkan en genel, en belirleyici enerji yaratma enerjisi, yaratıcı enerji, yaratıcı ifadenin gücü. Sakin bir biçimde, sevgiyle, detayları ufak ufak değerlendirerek, dişil enerjiyle, yani burada aşırı koşturma, aşırı eylem, aşırı plan yapma, aşırı iddialı adımlar, böyle müthiş bir girişimcilik vesaire yok. Fakat bir örümceğin ağ örüşü gibi adım adım çok büyük projeler, enerjiler, yaratım ifadesi, yaratıcılık hangi alanda yaratıcı ifadeyi açığa çıkarmak istiyor iseniz müthiş güçlü, bereketli bir bolluk bereketi. Ya, dişil enerji nasıldır? Üretkendir, doğurgandır. Çoğalma prensibi vardır dişil enerjide. İlmek ilmek, örgü örer gibi.
Ya da bir tohum verin, orman yapacaktır. Şimdi anlaşılan o ki belki biraz bu anlamda yaratıcı ifadeniz geri planda kalmış olabilir bir süredir. Gerektiği gibi tezahür etmiyor olabilir ya da açığa çıkmak üzeredir. Bu anlamda destekleniyorsunuzdur. Belki bir iki minik içinizde minik heyecanlar dolaşıyordur ya da fikirler dolaşıyordur ama henüz eyleme geçmemişsinizdir. Ya da belki sadece bir iki adım atmışsınızdır ama tereddütleriniz olabilir. Artık bu enerjinin tam kapsamlı bir biçimde açığa çıkma zamanı. Şimdi dirençleriniz konusuna gelince, ya biraz şimdi Yengeç burcu zaten duygusal grup. Benim de yükselenim yengeç. Nihayetinde duygusal varoluşlar oluyor yengeçler. Burada ise zaten mantıklı olmaya, berrak bir zihin yapısına, burada zihin var arkadaşlar. Odaklı bir zihin yapısı. Aynı zamanda duyguların yolunu kesmesine izin vermez. Yani burada ağdalı duygular, depresif duygular, su elementinin gölgesini konuşursak böyle oluyor biliyorsunuz gölgede olduğunda karamsarlık. Ve dahi işte korku, kaygı, endişe, vesvese gibi duygular. Herhangi bir duyguyu zihnin önüne gelmesine izin vermeyecek bir biçimde keser atar, berraklıkla, keskin bir zihin yapısı ve kararlılıkla ilerler. Objektiftir, tarafsızdır. Kendinize karşı, etrafınıza karşı bakın burada da iyilikten ve bağışlayıcılıktan gelen güç var, dişil enerji var burada. Dikkat ediniz, 3'te ifade çok güçlüdür ama negatifinde, 3'ünde, numerolojide negatifinde karşısındaki insanları yaralamak için de kullanabilir bireyler lisan gücünü. Dikkat edin. Bakın burada da lisan gücü var. Fakat objektif, tarafsız, net iletişimler kuran, belki duygularınızı, düşüncelerinizi gerektiği gibi akıcı bir biçimde zamanında ifade etmeye karşı direnç gösteriyor olabilirsiniz. Birilerini kırmamak, onaylanmak, kabul görmek adına ya da aman şimdi sorun çıkmasın vesaire gibi duygularla. Burada çünkü net iletişimi, yani içsel ve dışsal dürüstlük var burada arkadaşlar. Bu varoluş zihnindeki neyse patavatsızlık boyutunda değil elbette ki, sağlıklı bir biçimde zamanında bilge bir şekilde ifade eder. Ve dahi burada şöyle bir dirençten bahsetmek de mümkün.
Belirli alışkanlıklarınızı, düşünce, duygu kalıplarınızı, inanç sistemlerini, bir takım toksik ilişkilerden gelen toksik bağları, işte efendim kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik gibi yolculuğunuzda önünüzde teşkil edebilecek bir takım kalıpları kesip atmakla ilgili de direnç gösteriyor olabilirsiniz. Bu konuda uyarıyorlar. Artık daha berrak bir zihin yapısı, daha farkındalıklı bir hal. Duyguların çok öne gelmesine izin vermeden mantıklı, stratejik bir, sağlıklı stratejik tabii ki zihin yapısıyla planlayarak odaklı bir biçimde ilerleme zamanı. Son kartınızda da böyle bir enerji var zihinle ilgili. O yüzden biraz duygulara fazla kapılıyor olabilirsiniz. Duyguların öne gelmesine dikkat ediniz. Şimdi burada içsel sorumluluk seviyeniz. Arkadaşlar burada olabilecek en güçlü başarı, tamamlanma, bütünleşme, uyum, harmoni, kutlama, doyum, denge, huzur, iç huzuru, özgürlük, bunların tamamı var. Her zaman anlatıyorum. 4, numerolojide istikrar, süreç, kararlılık ve inşa ile alakalı. 4 numerolojide toprak elementi. Burada normal görselinde 4 tane değneğin bir temel olarak durduğunu ve içinde iki kişinin durduğunu görürsünüz. Normalde orada bir temel oluşmuştur ve o iki kişi sağlam bir çatı oluşmuştur orada. O sağlam temelin üzerine. O iki kişi de o çatının altında güvendedir. Kalıcı, stabil bir biçimde güvende hissetme, rahat bir nefes alma ve hani uzun süreler kendini rahat ve huzurlu hissetme enerjisinin açığa çıkışı. Şimdi bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Sağlam temeller üzerine inşa etmeye gayret gösterin bu başarı. Başarı sizin için her neyse, herhangi bir kategoriyi ve tamamını kapsar burası. İlişkiler, kalıcı ilişkiler, projeler, üretkenlik, doğurganlık, burada da bunlar vardır. Sabırlı olmak gerekir burada. Süreç odaklı olmak gerekir yine. Buradaki gibi adım adım bir örümcek ağ örmesi, örümceğin ağ örmesi gibi ya da bir örgü, bir dantel örmek gibi öyle düşünün. İçsel sorumluluk seviyeniz böylesi bir başarıya ulaşabileceğinizin farkında olun.
Ve duyguların öne gelmesine izin vermeden yine burada bahsettiğim her şey, buradaki adımları atlayamazsınız, her zaman söylüyorum. Buradaki adımların her biri sizin için önemli, bahsedilen her kart. Ama bunu içselleştirin. Böylesi bir uyum, denge, bütünleşme, bir aradalık, başarı, kutlama enerjisi sizin hakkınız. Ama içsel sorumluluk seviyeniz bunu açığa çıkarmak. Bunu açığa çıkarmak için neler yapmanız gerekiyor? Sakince planlama var burada bakın. Detayları sakince, paniklemeden değerlendirmek. Sevgiyle, adanmışlıkla, hoşgörüyle, kendinize karşı ve etrafınıza karşı. İşte sabırsız, hoşgörüsüz, katı, eleştirel, idealist, perfeksiyonist olmamayı başarmanız gerekir. Giriş, cinsiyetiniz ne olursa olsun dişil enerjiyle yaratma enerjiniz açığa çıkıyor Temmuz ayı itibariyle. Sabırla, sevgiyle, ilmek ilmek. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey, ya belli adaletsizlikler yaşamış olabilirsiniz geçtiğimiz döngüde. Bir takım haksızlıklar, anlaşmazlıklar, sürtüşmeler vesaire olmuş olabilir. Ama kabul etmeniz gereken şey artık adaletli bir döngüye geçtiğinizi içselleştirin ama önce burada bireyin kendi kendisine, kendi kendisiyle alakalı, kendisiyle ilgili dengeli bir takım ve objektif bir takım kararlar alması gerektiğini hatırlayın bu kartla. Kendinize karşı ılımlı, çözümcül, dengeli yaklaştığınızdan emin olun. Bir. İkincisi ve dahi karşınızdaki insanlara karşı da. Çünkü adalet kartının karmik bir yapısı vardır. Ne ekerseniz onu biçersiniz elbette ki. Ama bu sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken şey artık adaletli bir döngü başlıyor sizin için. Bir takım sürtüşmeler ya da hukuki bir takım süreçler varsa belirli döngüler, adalet içermeyen belirli döngüler kapanıyor belli ki artık daha dengeli, daha ılımlı, daha sakin, daha uyumlu hissedeceğiniz bir döngüye açıldığınızı sükunet içerisinde kabul etmenizi istiyorlar. Eğer ya bakın burada eğer duygulara kapılıyorsanız vesaire buraları içselleştiremezseniz, burada bir takım kalıpları geride bırakamazsanız, sizi ürkütmek için söylemiyorum. Yanlış anlamayın ne olur. Hassasiyet göstermenizi istemem. Gerçekçi olmam gerekiyor. Buraları içselleştiremezseniz takılır. Zaten takılır dediğimde süreç takılmasın. Artık sizin için her şeyin sakin bir enerjiyle adım adım ve ama çok süreyen ve güzelliklere doğru açılacağı bir evre başlıyor. Gerekli adımları attığınızdan emin olun. Şimdi burada Korkularınız bölümünde manasızdır. Korkular her daim gölge seslerden ibaretlerdir ama biz onları besler, büyütür, gölgesinde eziliriz. Dikkat edin. Bu manasız bir korku. Zaten burada size o kadar güzel enerjilerle eşlik ediliyor ki burada çok güzel enerjiler var arkadaşlar. Kader çarkının sizin için hayrınıza olumlu bir biçimde, süreyen bir biçimde, tıkır tıkır, akıcı bir biçimde dönmeyecek mi acaba? Ben hani tam olarak istediğim gibi mutlu, huzurlu, dengeli, yepyeni enerjiler, yepyeni döngülere geçiş yapamayacak mıyım gibi bir korku. Sabırsızlık göstermeyin arkadaşlar tekrar. Burası sabırsızlığı kaldırmaz. Sabırlı olun. Elbette ki bu sizin hakkınız. Gerekli yani yöntemleri kullandığınızda, eylem, seçim, kararlar, bunları tertipli bir biçimde yönettiğinizde, arındığınızda, şifalandığınızda bir takım kalıplardan, esaretlerden ve berrak bir zihin yapısı ve kararlılıkla, sağlıklı stratejik zihin yapısıyla duyguları karıştırmadan ilerlediğiniz ölçüde tabii ki çark sizin için. Elbette ki hepimiz yüce gücün sevgili evlatlarıyız. Hepimiz istisnasız her birimizi. Yani sizin en kötü bizim en kötü diye adledebileceğimiz insanları dahi sever o. Sever. Ve şans verir. Buna inanın lütfen. Kendinizi ayrı hissetmeyin. Bütünden, evrenden, yüce güçten, sonsuz zekadan ayrı hissetmeyin. Hepimiz onun sevgili evlatlarıyız ve özellikle iyi karmayla ilerlediğimiz ölçüde her daim, her daim kapıları açacaktır. Bazen kapılar kapanıyor gibi gelebilir, kapanıyorsa da hayrınızadır. Bu bir klişe değil, bunu böyle değerlendirin. Hemen başka bir yöne bakmayı, değerlendirmeyi düşünebilirsiniz o zaman. Kapanmışsa kapanmıştır. Vardır bir hayrı. Burada zaten bunu okuyacağım size. Şimdi yapmanız gereken en akıllıca eylem. Şimdi bir takım sıkıntılar yaşanmış belli. Burada da zaten belli adaletsizlikler, dengesiz, uyumsuz ilişkiler ya da bir takım olaylar, döngüler, bir şeyler, enerjilerde uyumsuzluk, kariyer enerjisi uyumsuzluk göstermiştir. Mesela bir idealiniz vardır ama o idealle eylemleriniz uyuşmamıştır. Her ne olmuşsa olmuş, bir şeyler olmuş. Fakat bu yaşadığınız zorlukları artık tecrübeye dönüştürerek, alanınızda donanıma dönüştürerek, onları basamak olarak kullanarak, burada arkadaşlar bolluk bereketin beden bulmuş hali var. Hallerinden biri.
var tarotta. Sadece bu değil ama burada önemli olan şu. Burada bireysel güç var. Kendi tek başınalığıyla çok güçlü. Var olmak için başkalarına ihtiyaç duymaz. Bu kalpsiz işte ya da müzmin bekar kalacak, yalnız münzevi olduğu anlamına gelmez. Sadece varlık gösterebilmek için kendi özgürlüğünü, bağımsızlığını, gücünü tam teşekküllü yaşayabilmek için dışarıdan birinin desteğine ihtiyaç duymaz. Kendini eksik ve yarım hissetmez. Çünkü pek çok badire atlatmıştır ama onlardan aldığı tecrübeleri dediğim gibi alanında donanıma çevirmiştir. Kendini geliştirmiştir. Eğitimlerle, tecrübelerle, ruhsal kavrayışlarla, her öğretiden bir tuğla, her öğretiden bir tuğla, bir imparatorluk inşa etmiştir. Eğer isterse dönüşme kabiliyeti var. Ve alanındaki tüm asilikleri, tüm inanç kalıpları vesaire burada bahsettiğimiz ya da kibir, öfke, kıskançlık, ego gibi asilikleri ehlileştirmeyi bilen bilge bir varoluş. O yüzden bolluk, bereket onun hakkı. Her anlamda iç huzuru, denge, özgürlük, doygunluk, neşe, para, mülk, emeklilik hakkı. Bu sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bireysel varoluşunuzun güçlenmesi gerektiğinden bahsediyorlar burada. Kendi tek başınalığınızla güçlü, kendinizi geliştirerek, edindiğiniz zorlukları hayrınıza dönüştürerek. Yani oturup giden günlerim oldu, bana şöyle kötü davrandılar, ben şöyle şanssız bir insanım vesaire yapmaz bu varoluş. Ha okey, başıma böyle bir şey geldi. Bundan ne öğrenebilirim? Nasıl bir ders çıkarabilirim? Bu olay ya da bu insan ya da bu döngü bana ne kattı? Ya da benim hayatımdan ne çıkarttı? Bazen de çıkartır. Öyle olaylar yaşarız ki mesela çok tepkili bir insanken geçmişte artık tepkili olmamayı öğretir bize o olay döngü insan. Ya da kibirliyizdir. Eleştirel bir yapıya sahibizdir ama daha sevgi dolu bir insan olmayı, hoşgörülü olmayı öğreniriz. Dişil enerjimizi açığa çıkarmayı ve dişil enerjiyle yaratıcı gücümüzü açığa çıkarmayı öğreniriz. Artık burada arkadaşlar tek başınalığınızı bir ödül gibi algıladığınız bağımsız, güçlü, güldür güldür, olgun, doygun bir varoluş sergileme zamanı sizin için. Ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Artık daha odaklı bir biçimde, entelektüel bir zihin yapısıyla ve bilgelikle birleşen bir entelektüel zihin yapısı. Yine bakın burada da bilgelik var. Bahsettim, uzatmayacağım. Burada da bilgelik var. Yani burada fevri olun, oradan oraya hızlıca savrulun, saçma sapan ne yöne doğru gittiğinizi bilmeden yaprak gibi savrulun anlamında değil.
Vizyon belirlenmiş olsa gerek burada artık varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Belirlediğiniz vizyona doğru gerekli dengeleme ve özgürleşme çalışmalarını yolculuk sırasında yaparken odaklı bir biçimde ilerleme zamanı artık sizin için. Bir saniye. Evet, bunu kitapçığından okuyacağım arkadaşlar. Yolunuzu seçin. En derin arzularınızla bağlantıya geçin. Sonra yüreğinizin ve ruhunuzun sevinçle şarkı söyleyeceği yolu seçin. Burada zaten ne dedik? Odak. <coughs> Çok, <coughs> çok pardon arkadaşlar. Yön muhafızı kartı yön meleklerini temsil eder. Dört yönün melekleri arkadaşlar. Baş melek Michael, baş melek Rafael, baş melek Uriel, baş melek Ariel. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hepsini uzun uzun anlatmayayım size görevlerini, video uzamasın. Bu harikulade melekler bize bir yol ayrımında olduğumuz ve ne tarafa gideceğimizi bilmediğimiz, bizim için neyin doğru olduğunu bilmediğimiz veya daha büyük resmi görmediğimiz zaman gelirler. İlgili herkes için en iyi olanı görmemize yardım edebilirler. Tamam, dayanamadım, söyleyeceğim. Baş melek Michael arkadaşlar bizi etrafımızdaki ve içimizdeki negatif blokaj yaratabilecek tüm karanlık enerjilerden arındırıp şifalandıran melektir. Teslimiyete geçmemizi sağlayan, ilahi düzende bizim için çok güzel planlar olduğuna bilerek bir itimat duygusuyla ilerlememiz için bize destek veren, cesaret veren melektir ve çok koruyucu bir melektir. En koruyucu, en arındırıcı, en şifalandırıcı melektir. Benim en çok çalıştığım canım, sevgilim. Baş melek Rafael kalp çakramızı şifalandıran, duygularımızı şifalandıran, öz sevgi titreşimini alanımızda yükseltmeye görevli. Aynı zamanda ilişkilerimizi, dediğim gibi kendi kendimizle olan ve etrafımızdaki insanlarla olan ilişkilerimizi şifalandıran melektir. Ariel kariyer yaşamımızı, bolluk bereketimizi ama içten gelen, içimizden gelen sevgiyle, adanmışlıkla, mış gibi değil. Yani gideyim de şuraya, buranın maaşı iyi ama sürünüyorum mutsuzluktan, yine de bu işte durayım alanında değil. Kendi esas otantik benliğinizle açığa çıkarttığınız yaratıcı enerjinizde baş melek Ariel sizi sonuna kadar destekler. Bolluk bereket kapılarının açılması için. Baş melek Uriel ise ilhama ve coşkuya açılmamızı sağlayan melektir. İlhama ihtiyacınız varsa, kafa karışıklığı yaşıyorsanız, doğru yolda mıyım, bana bir yön göster, hepsine sorabilirsiniz. Yön göster, yol göster. Hepsiyle konuşabilirsiniz. Size işaretlerle, sembolizasyonlarla cevap vereceklerdir ya da rüyalar aracılığıyla. Anlatmadan geçmek istemedim.
Her neyse, yolunuzu değiştirebilirsiniz ve meleklerinizin ve rehberlerinizin sizden hiçbir beklentisi yok. Sizin de olmamalı. Gidip yani kendinize sıkıştırmayın. Bakın ne kadar senkron. Acelecilik, kendinize katı, eleştirel, şunu yapmam lazım, zaten beceremedim, geç kaldım, geride kaldım, bak o ki bilmem kim nerelere vardı filan, sakın arkadaşlar. Beklenti eşittir hayal kırıklığı, blokaj yaratırsınız yolunuzda. Gidebileceğiniz pek çok yön var. Bunların hepsi gelişmeniz ve öğrenmeniz için mükemmel fırsatlar barındırdığı için hiçbiri yanlış değil. Demin ne konuştuk? Ne kadar doğrulayıcı. Bakın tekrar. Yani bir kapı kapanabilir ama oradaki şerdeki hayrı görebilmek ve devam edebilmek gerekir. Başka bir kapı açılacaktır. Fakat hayattan keyif ve tad almak gerekir. Onun için bir karar vermeniz gerektiğini biliyor ve kendinizi kararsız hissediyorsanız sizi heyecanlandıracağını ve canlandıracağını bildiğiniz yolu seçin ve bu seçimi yüreğinizle yapın. Teşekkür ediyorum yaptıkları rehberlik için. Çünkü arkadaşlar bütün söylediklerimi özetlemiş oldular bu kartla. Mış gibi değil. İçinizden gelen şeyi. Ariel o zaman Uriel'di, Ariel'di, Başmelek Michael'dı, Başmelek Rafael'di. Yolunuzda sizi destekleyecektir. Tam güç, tam performans, tam kapasite, sevgiyle ve ışıltıyla saracaklardır yolunuzu ve sizi seviyorum. Bir dahaki okumada görüşmek üzere.